Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Beklenen haber geldi. Esenboğa Elektrik Üretim AŞ'nin sermaye, yani şöyle söyleyeyim, talep toplama tarihleri belli oldu. Fiyatı 8,5 TL'den ayın birinde ve ikisinde talep toplama emirleri girebilirsiniz. Hemen ben şöyle kısaca haber okumak istiyorum. Natürel Yenilenebilir Enerji Ticaret AŞ'nin %100 bağlı ortaklığı olan Esenboğa Elektrik Üretim AŞ'nin sermaye artırım ile halka açılma başvurusu SPK tarafından 24.09.2020 tarihin ve sayılı bülteninde yer aldığı üzere olumlu karşılanmış olup 1 TL nominal değerdeki 24 milyon adet paylar 8,5 TL'den olmak üzere 10. ayın 1'i ve 10. ayın 2'si tarihleri arasında borsada satış, sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle halka arz edilecektir şeklinde açıklama var arkadaşlar. Bilginiz olsun. 10. ayın 1'inde ve 10. ayın 2'sinde talep toplama emirlerini girebilirsiniz. Tabi ne kadar verecek Allah bilir. Çünkü dinamik hisseye baktığım zaman 100 TL'lik bir hisse senedi vermişti. Yanlış değilsem 31 lot veyahut da 32 lot olması lazımdı. Bakalım Esenboğa Elektrik Üretim içinde kaç lot verecekler, hep birlikte ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdiden hayırlı olsun. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.